Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bu akşam neler konuşmak istiyorum? Bu akşam biraz sizin getireceğiniz konular varsa onlardan bahsetmek istiyorum. Onlarla ilgili biraz Access'le temizlik yapmak istiyorum, arınma yapmak istiyorum. Eğer problem yaşadığınız durumlar, sıkışık durumlar varsa onları chat'e yazabilirsiniz. Bu şekilde onlara bir arınma yapabiliriz. Şimdi çoğumuz biraz şey yapalım, düşünelim. Yani günlük hayatımızda sıkıştığımız problemlerle ilgili ne yapıyoruz? Genelde böyle o durumlara takılıp kalıyoruz, öfkeye giriyoruz, yargıya giriyoruz. Ondan sonra ve durumun içinden çıkmak varken bir şekilde kendimizi o problemin içine daha fazla böyle kilitliyoruz. Şimdi yargıya girdiğimiz herhangi bir durumla zaten kendimizi o alana kilitliyoruz ve orada daha fazla kalıyoruz. Yani daha fazla orayı derinleştiriyoruz. Ve aslında bu şekilde yaptığımızda, bunu seçtiğimizde çıkmamız çok daha zorlaşabiliyor. Burada ne yapabiliriz? Yani burada Access'te çok kolay sorular sorarak bu girdiğimiz sıkışık alanlardan çıkabiliriz. Sorular sorabiliriz. Bununla ilgili ne yapabilirim diyebiliriz. Ondan sonra temizleme cümlemiz var. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu İngilizce olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili ne varsa yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds diyoruz. Ve bu şekilde aslında bunu dediğimizde enerji orada biraz dağılıyor. Hafifliyor durum. Ve bazen de zihnimize yeni olasılıklar geliyor. O problemi çözmekle ilgili, o problemden çıkmakla ilgili. Bunlar aslında herkesin zihninde böyle sıkıştığı durumlarda kalmak geçmişten getirdiğimiz bir kalıp olabiliyor. Ya öğrendiğimiz bir kalıp ailemizden veya çevremizden görüp bu şekilde problem çözülür veya işte problem yaşanırsa bu şekilde içinde sıkışıp kalırım, sonra çözüm ararım şeklinde otomatik sistemlerimiz var. Dolayısıyla herhangi bir sıkışık durum yaşadığımızda, problem yaşadığımızda otomatik olarak bilinçaltı bunları devreye sokuyor. Şimdi Access sınıflarında ne yapıyoruz? Access Bars olsun, Access Beden olsun. Burada sıkıştırdığımız, kilitlediğimiz enerjileri Ve blokajları açığa çıkarıyoruz. Onlardan arınıyoruz. Ve aynı zamanda zihnimize bu otomatik sistemlerden çıkmayı öğretiyoruz. Şimdi bakarsanız tabii ki problem çözme yöntemi bile çok önemli bir kişi için. Ama bazen de çok iyi işlevsel olmuyor. Çünkü çoğumuz bu otomatik sistemlerde takılı kaldığımızda sanki o bildiğimiz veya karşımıza çıkan problem veya problemleri tek bir çözme yöntemi varmış gibi takılı kalıyoruz veya ne oluyor? İşte yargıya giriyoruz, üzülüyoruz, belki birkaç gün kafa yoruyoruz o konuyla ilgili, işte ne yaparsam buradan çıkarım şeklinde tavsiye arıyoruz. Bütün bunlar hep öğrenilmiş sistemler. Access sınıflarında bunlardan arındığımıza, arınarak kendimize yeni, daha evvel deneyimlemediğimiz yollar gösteriyoruz. Yani daha hafif yollar gösteriyoruz. Aslında bizim belki de o ana kadar öğrendiğimiz yollar daha katı yollar. Bizi daha çok probleme veya soruna kitleyen şeyler. O bakımdan bu bilinçaltı teknikleri çok önemli. Bunlardan bir tanesi de Access sınıfları oluyor. Ve herkese tavsiye ediyorum. Access Bar sınıfı bir gün oluyor, yüz yüze oluyor. Access beden sınıfı da aynı şekilde yüz yüze oluyor, bir gün oluyor. Ve yaklaşık her hafta sonu bunları yapıyoruz. Şu anda İzmir'deyim. Zaman zaman İstanbul'a gidiyorum. Ve değişik şehirlere gidiyorum. Ama talep olursa tabii ki farklı şehirlere de gidebilirim. Bana her zaman yazabilirsiniz. Şu anda herhangi bir böyle çözülmesini istediğiniz herhangi bir durum varsa onunla ilgili sorular sorabiliriz. Access prosesleri çalıştırabiliriz. Onları şey yapabiliriz. Arındırmak için kısa şekilde şu anda çalışabiliriz eğer seçiyorsanız. Normalde bir sorun üstünde bireysel seanslarda yaklaşık bir saat çalışıyoruz. Daha da yani o şekilde olunca tabii ki daha yoğun bir çalışma oluyor. Ama tabii burada bir tanıtım amacıyla kısa şekilde çalışabiliriz. Yazabilirsiniz chat'e eğer çalışmak istediğiniz herhangi bir durum varsa onunla ilgili sorular sorabiliriz ve olasılıklar yaratabiliriz. Sorularla olasılıklar yaratıyoruz. Access seminerlerinde ve Access öğretisinde diyelim. Evet, sizin için neler mümkün diyorum.
Ve genel anlamda bulunduğunuz sıkışık durumları fark etmeniz, onlardan kolaylıkla çıkmanız için neler mümkün? Bunu engelleyen, yasaklayan limitler ne varsa yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ve kendinize şu ana kadar vermediğiniz seçimleri vermeniz için neler mümkün? Sunmadığınız olasılıkları sunmanız için neler mümkün diyoruz. Bunu engelleyen, yasaklayan ne varsa yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Seçimler de çok önemli. Access'te kendimize daha fazla seçim vermeyi öğreniyoruz. Çünkü belki çoğumuz seçmeyi bile öğrenmemiş olabiliriz. Çok enteresan bir durum aslında ama gerçekten. Çünkü eğer böyle sizi çok domine eden, çok kontrolcü olan kişiler tarafından büyütüldüyseniz veya iş yerinizde böyle kişiler varsa veya özel hayatınızda böyle kişiler varsa o zaman ne oluyor? Sürekli yanınızdaki kişiye kendinizi teslim ediyorsunuz. Belki de istem dışı bir tık daha fazla teslim ediyorsunuz. Ve tüm kontrol onlarda oluyor ve çoğunlukla onlar size maalesef seçim hakkı sunuyorlar. Dolayısıyla burada önemli olan nedir? Eğer böyle kişiler hayatınızda varsa, şimdi hayatta yaşıyorsanız yani sizin de yaşamaya hakkınız var. Dolayısıyla orada biraz bir denge kurulması gerekiyor. Sağlıklı sınırlar çizmeniz çok önemli. Sağlıklı sınırlar çizebilmeniz için de kendinize daha fazla seçim vermeniz çok önemli. Ne yapıyoruz böyle durumlarda? İlk olarak bu sıkışık durumları ele alıp orada olasılık yaratıyoruz. Daha sonra seçim yapabilmeniz için sorular soruyoruz. Eğer böyle durumlarınız varsa şimdi kısaca bir iki tane soru soralım. Ondan sonra arınma yapalım. Bütün bu ilişkilerle ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Şimdi kontrol, siz seçtiğiniz sürece birisinin sizi kontrol etmesi iyi bir şey olabilir. Size katkı olabilir, size yol gösterebilir ama orada diğer kişi aşırıya kaçıyorsa, sizin alanınızı ihlal ediyorsa o zaman orada ne oluyor? Size katkı olmayacak şekilde ilişki evrilebilir. Dolayısıyla burada bunun değerine, böyle bir ilişkiyi sürdürmenin değerine veya böyle bu şekilde aşırı kontrol içinde kalmanın, başka bir kişi tarafından hapsedilmenin değerine. Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds.
Gerek özel ilişki olsun, gerek iş ilişkisi olsun, herkesin kendi alanını koruması, kendi alanına sahip çıkması çok önemli. Kendi kişiliğini kaybetmemesi adına. Çünkü öbür türlü bir diğer kişi veya kişiler aşırı bir baskı yaratıyorsa o zaman sizi yok etmiş oluyorlar. Sizi varsaymıyorlar, sizin varlığınıza izin vermiyorlar. Hatta belki sesinizi bile duymuyor olabilirler. Dolayısıyla bütün bunları ne zaman yarattıysanız, böyle aşırı bir baskı varsa hayatınızda, bunları ne zaman yarattıysanız bunların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ondan sonra bunu değiştirmeyi seçmediğiniz ve sıkışıp kaldığınız realiteleri yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ve kaç tane bakış açınız, yargınız, ayrımınız, tanımınız, öfkeniz var ki böyle ilişkileri o kadar katılaştırdınız ki burada kendinize yeni seçimler sunmayı reddediyorsunuz. Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ve yeni seçimler sunmanız için, farklı bir realite yaratmanız için neler mümkün? Bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen kaç tane bakış açınız, yargınız, durdurmanız, ondan sonra sömürünüz, kendinize karşı sömürünüz varsa bunların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ve kendinizi limitlemeyi, ondan sonra kendinizi sömürmeyi, kendinize bu şekilde baskı yaratmayı, çünkü aslında her şeyi biz yaratıyoruz. Her ne kadar karşı taraf kontrol ediyor gibi gözükse de bizim yaratımımız içinde bunlar. Bunu ne zaman kendinizi var etmek, kendiniz olmak, kendi sağlıklı sınırlarınızı çizmek ve onları korumaktan daha değerli ve önemli kıldıysanız bunların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ve daha başka neler mümkün diyorum. Bunlarla ilgili hangi çözümler mümkün? Hangi farkındalık mümkün? Çünkü bazen farkında bile değiliz böyle durumlarla ilgili. Evet, daha başka neler mümkün diyorum. Seçmeniz ve hayatınızda yenilik yaratmanız, hayatınızda hafiflik yaratmanız, rahatlık yaratmanız için neler mümkün diyorum. Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Bunun için Access'te kullandığımız çok güzel bir cümle var. Hayatımın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bunu sabah ve akşam onar defa söylerseniz o zaman hayatınıza biraz daha rahatlık, hafiflik katabilirsiniz ve katmak için kapıyı aralayabilirsiniz. Bunu engelleyen yasaklar ne varsa yıkıp yaratmayı iptal ederim. Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Hayatımın tümü bana Neşe kolaylıkla ihtişamla gelir. Hayatımın tümü bana neşe kolaylıkla ihtişamla gelir. Kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Unuttum şimdi, sözleri birbirine karıştı. Right and Wrong, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Evet, neler mümkün diyorum. Ve o nota bakıyorum. Bu arada sizden bekliyorum ama dile getirmek istediğiniz konular varsa yazabilirsiniz. Onlarla ilgili söyleyebiliriz. Evet, neymiş bu? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Evet, kolaylığı reddettiğiniz, yok ettiğiniz, hiçe saydığınız, önemsiz kıldığınız tüm alanları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Ve neler mümkün diyorum. Neşeyi yok ettiğiniz, vazgeçtiğiniz, önemsizleştirdiğiniz, ittirdiğiniz tüm alanları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. İhtişamı yok ettiğiniz, önemsizleştirdiğiniz, vazgeçtiğiniz ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Ve kolaylık, hayatınızda kolaylık, neşe ve ihtişamı yok ederek, bunlardan vazgeçerek, önemsizleştirerek neleri önemli ve değerli kılıyorsunuz? Bununla ilgili ne varsa bunu fark etmenizi engelleyen ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Veya kimi önemli kılıyorsunuz? Hayatınızda kolaylık, neşe, ihtişamı yok ederek, önemsizleştirerek, ondan sonra bunlardan vazgeçerek kim veya kimleri önemli kılıyorsunuz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Daha başka neler mümkün diyorum. Kimseden hiçbir ses gelmiyor. Hiçbir konunuz yoksa o zaman başka neler mümkün diyorum. Daha başka neler mümkün diyorum. Ve kendinizden kimin için vazgeçtiyseniz onunla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Siz var olmazsanız ne olabilir ki? İlk olarak kendinizi var etmeniz gerekiyor. Bunu engelleyen yasaklar ne varsa yıkıp yaratmayı iptal ederim. Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Kendinizi kimler için yok ettiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Kendinizi neler için yok ettiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Hastalık kodları. Hastalık. Evet. Hastalıkları nelerden önemli ve değerli kıldıysanız bunların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Hasta olmanın değeri ne?
Kaç kişinin söylediklerini önemseyerek hastalık yaratmayı seçiyorsunuz? Veya kaç tane atanızı takip ederek hastalık yaratmayı seçiyorsunuz? Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Ve bazen neden hastalık yaratıyoruz? Dinlenmek için kendimize izin vermiyoruz ve hastalık yaratıyoruz. Dolayısıyla kendinizi en son sıraya atıp asla dinlenmeyip sürekli koştur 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 kendinize fırsat vakit ayırmayı seçmiyorsanız, bunun yerine hastalık yaratıp kendinize bir gerekçe sunuyorsanız dinlenmek için, bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Hasta olmasaydınız eğer hangi yaratımları yapardınız? Bunu engelleyen ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Bazen yaratmak yerine hastalık yaratmayı seçiyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Veya aile genetiğinde hastalık, sürekli herkes hastalanıyor. Ondan sonra burada istem dışı hastalık yaratıyorsunuz. Ailenizi sevmek, aileye itaat etmek, uyum sağlamak adına kaç tane hastalık yaratıyorsunuz ve ne kadar sıklıkta hastalık yaratmanız gerekiyor? Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Veya hastalıkla iletişim kuruyorsanız ailede, çünkü sürekli herkes hastalık yaratıyorsa hastalık üzerinden konuşuluyor, hastalık üzerinden iletişim, sohbet ediliyor. Bunu seçtiyseniz, bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Ve görünmemek adına hastalıkla görünmeyi seçiyorsanız bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Kendinizi yok edip kendinizi asla açığa çıkarmamak için gerçek kimliğinizi, onun yerine kendinize bir etiket olarak hastalığı seçiyorsanız bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Evet. Gerçek hasta olmanız gerekiyor mu? Bunu fark etmenizi engelleyen, yasaklayan ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds.
Yani hastalık aslında gerçek hastalığın size bir katkısı var mı? Size katkısı olmayan şeyi neden sürekli seçip duruyorsunuz? Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right wrong, good and bad, shorts, boys, powers and beyonds. Yoksa size hast olduğunuz olmayı, sizin olduğunuz hastalıkları başkası mı sizin için seçti? Ne kadar kontrolü onlara veriyorsunuz? Hayatınızla ilgili seçimleri kendiniz yapmıyorsanız bunları artık geri almaya gönüllü olur musunuz bu seçimleri? Kendiniz adına seçmeye gönüllü olur musunuz? Bunu engelleyen yasaklayın. Ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right, wrong, good and bad, shorts, boys, powers and beyonds. Evet, göğüslerle ilgili yine hastalık aynı şeyleri konuşabilirsiniz onlarla ilgili. Evet. Hastalık genel anlamda başka ne diyebiliriz? Right, wrong, good and bad, shorts, boys, powers and beyonds. Hastalık olmasaydı, sıfır hastalık olsaydı hayatınızda neler açığa çıkardı? Görmediğiniz, duymadığınız, algılamadığınız neleri fark ederdiniz? Bunu engelleyen yasaklayan ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right, wrong, good and bad, shorts, boys, powers and beyonds. Evet, sanki böyle hüzün yok olurdu ama herkes hüzün içinde, yani sanki hüzün gerekli bir şeymiş gibi. Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right, wrong, good and bad, shorts, boys and beyonds. Yani hastalık olmayınca açığa çıkmayı bekleyen ne varsa bütün bunların çıkmasına gönüllü olur musunuz? Bunu engelleyen yasaklayan ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right, wrong, good and bad, shorts, boys, powers and beyonds. Evet. Daha başka neler mümkün diyorum. Evet, o zaman şimdilik bugünlük burada bitirmek istiyorum. Hafta sonu İzmir'de Access Bars, Access Beden seminerlerimiz var. Katılmak isterseniz bir günlük iki beden prosesi oluyor gün içinde. Access Bars'ı seçerseniz başımızdaki noktalar, şarj noktaları, burada biriktirmiş olduğunuz blokajlardan aranıyoruz. Ondan sonra ve bunu kendi kendinize kullanabiliyorsunuz daha sonra her iki tekniği de. Daha başka neler mümkün diyorum, sizin için neler mümkün diyorum ve tabii ki seminer boyunca birçok blokaj üstüne çalışıyoruz. Sorular soruyoruz, proseslerle konuşuyoruz ve çok böyle dinamik iki seminer oluyor. Sizin katılmanız için neler mümkün diyorum ve tekrar başka bir Canlıda görüşmek üzere diyorum. Keyifli bir akşam diliyorum hepinize. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Akşam 10 defa, gündüz 10 defa söylerseniz bakın hayatınız nasıl değişmeye başlıyor. Bay bay.